Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Elbette ki Cenab-ı Hak buyuruyor, biz bazınızı bazına fitne kıldık, birilerinizi diğerleriyle imtihan edeceğiz. Biz birbirimizle imtihan olacağız burada. Bu da bize ayrı bir sevap kazandıracak. En huylu insan, ahlaken en mazbut insan, Kur'an'ın ölçüleri, sünnetin ölçüleri içinde en huysuz insana karşı tavırlarını çok iyi ayarlayıp onunla en iyi geçinendir. Ve biz bunu kendi aramızda bir ölçü haline getirirken şöyle ifade ettik. Bizim aramızda ahlaken en başarılı, ahlaken en mazbut insan, kobralarla bile iyi geçinen insandır. Hint yogilerinden daha geri değiliz ki. Onlar insanın can alıcı hasmı, usturelerde insanoğlunun düşmanı, şeytanı cennete sokan mahluktur. İşte yogi onunla bile iyi geçinmesini, kaval çalarak iyi geçinmesini biliyor. Bu arkadaşlarımız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla tahalluk etme yolunda olan arkadaşlarımız, insanla, insanlar arasında, insanı müminle, insanı müminler arasında da Hazreti Üstad'ın talebeleriyle, Hazreti Üstad'ın talebeleri arasında inkişaf etmiş şu hizmetin elemanlarıyla, falan huyundan filan huyundan dolayı eğer geçinemiyor, rahatsızlık duyuyorlarsa, bence kendi ahlaklarını vicdan tedavi hanesinde bir kere daha gözden geçirip kendileri hakkında hüküm vermeleri lazım. Bu hizmete dilbeste olmuş, bu hizmette koşan insanlarla geçinemeyen insanlar ya akıl hastasıdır veya kendi ahlaksızlık adesesiyle başkalarını mahkum eden insanlardır. Gelin Allah aşkına ne yaparlarsa yapsınlar bu daire-i kutsi içindeki Üstad da eleman eleman demiştir. Bunun döneminde ona hizmet eden insanlar da insandı. Onlar da bir kısım insanın o arızalı yanlarının altında kalarak eziliyorlardı. Ve eleman eleman diyordu. Ben bütün ruhu canımla kendimi bu işte feda edebilirim diyordu. Gelin söz verelim. Kobra gibi bizi ısırsalar bile, değil mi aynı çizgiyi paylaşıyoruz, laf etmeyelim bunu. Konuşmayalım. İnsanların kusurunu aramayalım. Ve yine kendi ölçülerimizden birisini arz edeyim. Her mümin, hususiyle nur hizmetinde olanlar ve hususiyle bugün bunca hizmetin mükafatını gören insanlar, Kendi kusurlarını araştırma mevzuunda bir savcı gibi davranmalıdırlar. Sen bir hainsin. Sen kendini gaflete salmış, 7 saat uyku almadan, uyumadan evden çıkmayan bir tenperversin. Bir beden mahlukusun. Bir ceset insanısın. Sen bir başkasının çok küçük, şer'en haram olmayan, çok dikkatli konuşuyorum, şer'en haram olmayan bir tavrından dolayı tenkitini yapıyorsun. Rica ederim bana söyle. Senin o tenkit ettiğin adamın yaptığı şeylerin hangisi kitap ve sünnete göre haramdır? Kaldı ki kitap ve sünnete göre haram olanı bile bir mümin kardeşin aleyhinde konuştuğunda zinadan daha şiddetli gıybet etmiş sayılıyorsun. Falan çarşıda gezerken bir kadına flört etti. Doğru flört etmiş de bu bir günahtır. Fakat böyle bir günahla Allah Resulü'nün huzuruna gelen bir insan boynunu büküp beklerken birdenbire Allah Resulü bir şey diyememişti. Sema rahmet yanlarıyla ihtizaza geldi. Aynen şu ayet nazil oldu. Akimis salata tarafeyn nehar ve zulefen minel leyl innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Biraz evvel Allah Resulü'nün duyduğu şeyler şuydu. Çarşıda ya Resulallah birdenbire kendime hakim olamadım. Nefsimin baskısının tesirinde kaldım. Bir kadına sarıldım, bağışlayın beni ve öptüm. Ve şimdi benim bu günahımın kefareti nedir? Allah Resulü boynunu büküp bekliyor. O boynunu bükünce o bir de orada iki büklüm oluyor. Böyle duruyor, acaba affıma ferman nasıl gelecek? Arkadan ayet nazil oluyor. Akimis salata tarafeyn nehar ve zulefen minel leyl innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Bu bir büyük günahtır yaptığı şey. Elin alemin namusuna saldırma, emniyetin temsilcisi insanlar tarafından yapılması günah içinde bir günahtır. Fakat semanın sesine bakın, vahyin sesine bakın. Günün iki kenarında ve gecenin bir kısmında kalkıp Rabbine teveccüh eden insan, tövbe estağfurullah demese bile kıldığı o namazlar bu kabil günahları siler süpürür götürür diyor. Kur'an'ın kıstası buysa rica ederim sen Kur'an'ın kıstası, sünnetin kıstası dışında kimin kıstasını kullanıyorsun? Kullandığın kıstas Kur'an'a ve sünnete uygun değilse şeytanın kıstasını kullandığını sana hatırlatmak isterim. Günahı kebairi bile serrişte edemezken nasıl olur yani dini kıstaslara, kriterlere göre günah sayılmayacak şeyden dolayı. Birisi otururken efendim boynunu böyle büküyor, ben de fitil oluyorum. Ama birader seni bir fitil sayıp sana bir ateş tutturmalı ve seni cayır cayır yakmalı. Müstahaksın sen buna. Fitil oluyormuş adamın duruşuna. Öbürü hüznüne fitil oluyormuş. Öbürü her şeye karışmasına fitil oluyormuş. Yahu bunlar 7 tane büyük günah arasında yok yani. 70 tane olduğu zaman da yok bunlar. Günah 700 olduğu yerde de yok bunlar. Sen neyin münakaşasını yapıyorsun?
Ama kusur aramayla insanları ademe mahkum etmeye gelince, bakın benim de bir ruh haletim var. Ben hayatım boyunca kendimi tadil etmeye çalışmış bir insanım. Bir insan diyorum ki bence bu hizmete dil ve bakın bu objektif olmayan düşüncelerimi anlatıyorum ben. 20 senedir bunları tadil etmeye çalışıyorum. Objektivize etmeye çalışıyorum bunları. Kendi görüşüme göre Allah'a inanmış bir insanın bedenini düşünmesi bana göre çok tuhaf geliyor. O çarşıda pazarda kadınlara bakıp kadına arzu duymak kasap dükkanındaki etler gibi gelmiştir bana %90. Bir insanın davasını bırakıp bunlara dilbeste olması bana çok garip geliyor. Çoluk çocukla evde meşgul olup hizmeti 5 saatliğine dahi terk etme bana çok garip geliyor. Çok tuhaf karşılıyorum. Allah Allah, bu tenperver insanlardan, bu beden mahluklarından dini mübin İslam'a ne hizmet olur diyorum. Gülen insanların tavrı bana çok tuhaf geliyor. Oturup çay başında zamanı pür pür erten insanlar bana dine sövüyor gibi geliyor. Ama ben kalksam şimdi objektif olmayan bu benim kendi anlayışımdan dolayı bir kısım insanları mahkum etsem hemi vallah, hemi billah, hemi tallah mahkum edilmedik tek insan kalmaz. Ne hakkım var böyle düşünmeye? Arz edebiliyor muyum? Uykuyu 5 saati geçiren benim nazarımda şeytana dilbeste olmuş bir gafildir. Vaktinde işine gitmeyen bir gafildir. Bulunduğu yerde orayı Hazreti Üstad bir nur talebesi ölçüsü veriyor. Bir beldede benden bir insan varsa o beldeyi kendi hesabıma fethedilmiş sayarım. Hangimiz devam ettiğimiz okulda okulu fethetmişizdir? Hangimiz kaç köyü fethetmişizdir? Hangimiz kaç beldeyi ayağa kaldırmış harekete geçirmişizdir? Ve bunlar böyle olan insanlar üstadın nazarında nur talebesi değildir. Ama bunların tenkitini yapar, bunları sıfıra mahkum ederseniz, sıfıra incirar ettirirseniz, yeryüzünde hizmet göreceğiniz kimse kalmaz. Arz edebiliyor muyum? Benim de kendime göre bir hissiyatım vardır. Ama onu hiç kullanmayı düşünmedim yani. O böyle hemen 20 yaşına girer girmez evlenme hülyalarına giren insanlar elimi solucana vurmada tiksinti duyarım. Onların yanında oturmada da öyle tiksinti duymuşumdur. Fakat bu hissimi hiç ifade etmemişimdir yani. Ederseniz kaçarlar. Çünkü bunlar objektif değildir. Benim düşüncelerim dini kriterlere uygun değildir. Maaş alma meselesini çok zor hazmetmişimdir ben. Nasıl olur yahu? İnsan dinine hizmet ederken maaş alır. Şu zehir zemberek maaşı vaaz ettiğim sürece yani 25 sene ben de başka medar maişetim yoktu. Aldım yedim. Fakat inanın zehir yutuyor gibi geldi. Ve şimdi de devrettim bir tarafa. Bir yerden gelen 3-5 kuruşumla geçiniyor, onu bir fakire veriyorum. Ama maaş alarak bu dine hizmet etme meselesini hep istikal ettim. Bu dine öyle hizmet edilmez. Bu dine hasbi diğergam ya da peygamberler gibi hizmet edilir dedim. Fakat bunları birer kıstas, birer kriter olarak vaz eder. İnsanları bundan eleyerek ele alırsanız, mücrim olmadık, mahkum olmadık dinde bir insan kalmaz. O zaman da kimseyle hizmet edemezsiniz.
Hazreti Üstad'ın engin düşüncesine bakın. Hafız Tevfik Şamlı, devasa bir insan. Ne yanıyla devasa? O dönemde herkesin üstaddan kaçtığı bir dönemdir. Gelip risaleleri yazıyor. Şimdi ben bu zata ait bir kısım şeyleri söylerken hafizan Allah, Nur'un bu ilk kahramanlarından birisini belki hafife almış olacağım. Fakat bu zat ihtimamla fötör giyen bir insandır. Urvasına da ona göre dikkat eden bir insandır. Gelirken her defasında risale yazmaya fötörünü dışarıda bir yere bırakır. Ben zannediyorum siz o zatın o tavrına karşı üstadın gösterdiği kadar hazım gösteremezsiniz. Ve 3 sayfa 5 sayfa yazı yazar. Sonra sigara tiryakisidir bu insan. Kafası dumanlanır. O engin insan, o büyük müsamaha insanı Hazreti Üstad. Allah onu anlamaya bizi muvaffak kılsın. Tevfikin der. Sen kalk biraz dışarıda dolaş der. Evet, bu enginlik içindedir yani. Birbiriyle boğuşan talebeleri arasında haşa estağfurullah boğuşma değil. Fikir münakaşası yapan talebeleri arasında rahatsızlığı görünce kusur bende, kabahat bende der yani. Her şeyi kendine alır. O kosturmada haksıza yardım etme faslından alın da hayatı seniyelerinin sonuna kadar hep bu enginlik içinde, bu müsamaha içinde, bu tolerans içinde olmuştur. Kendi kardeşlerimizi hazmedemesek, Asya'da binlerce kavme açılmışız. Ayrı mizaç, ayrı kültür, ayrı anlayış. Gelecekte vahdeti İslamiye falan diyoruz. Nasıl bunu temin edeceğiz rica ederim. Burada aynı yerin suyunu içen, aynı anlayışı paylaşan, aynı terbiyede yetişen bu insanlar anlaşamıyor, uzlaşamıyorlarsa koskocaman bir dünyaya İslam vahdeti mesajını sunan bu insanlar bu mevzuda nasıl başarılı olurlar? Aziz ve cebbar olan, büyük olan Allah kalplerimizi yumuşatsın ve kardeşlerimizi kabullenmeye bizi muvaffak kılsın. Kaldı ki yeni dönem itibariyle biz herkesi kabullenmeye bile açılıyoruz. Kıtmir kıtmirce konuşmuş olabilir, bırakın. Fakat şu demokratik hava içinde başkalarını kabullenme mecburiyetindeyiz. Bu insanların kimisi laik olacak, kimisi anti-laik olacak. Kimisi demokratik olacak, kimisi antidemokratik olacak. Kimisi kemalist olacak, kimileri de anti-kemalist olacak. Biz bu ülkede herkesi kabul etme mecburiyetindeyiz. Bu ülkede şu kadar onlardan vardır, şu kadar sizden vardır. Herkesle çok iyi geçinmesini bileceksiniz. İslam'ın bir meziyeti, bir fazileti varsa ben elinizi ayağınızı öpeyim, onu rica ederim davranışlarınızla anlatın. İslam'ı yaşarken alem öyle dedirtin ki, yahu bu iş bu kadar güzelken biz neden bu işin dışında kalıyoruz? O türlü sertliklerle, o türlü huşunetlerle, başka insanlarla aramızda uçurumlar meydana getirerek ruhu Seyyidül Enam onlara taşımamız mümkün değildir.
Herkesi kabulleneceksin. Şimdi sen bir yerde senin namazını kılmayan, orucunu tutmayan, zekatını vermeyen, senin gibi kesmeyen ve kestiğini yemeyen insanı kabullenmeye açılacaksın. Demokrasi deyip açılacaksın, kabulleneceksin. Ve ben kendi halimle bunu anlatacağım diyeceksin. Beri tarafta seninle beraber aynı boyunduruğu taşıyan, vefayla hizmete koşan, ben o arkadaşlarım, ben şurada müsaadenizle, yani Abdullah Aymaz'ın mizacı bana uymayabilir. Benim canım gibi sevdiğim İsmail Çelebi'nin mizacı bana uymayabilir. Ve yine keşke 5 tane onun gibi insan olsaydı dediğim Mehmet Ali Hoca'nın, Şengül'ün mizacı bana uymayabilir. Uymayabilir inanın. Fakat ben bunların her bir yerler için destan yazmayı düşünmüşümdür. Bana göre çarpıklık görebildiğim yanlar olabilir. Fakat böyle bir dönemde bunlar 25 seneden beri ciddi bir vefayla kapılarını hak, başlarını hak ve hakikat eşiğine koymuş ayrılmamışlardır. Allah'ın kapısında kabul buyurduğu, evet bunlar benim kullarımdır dediğini Kıtmir nasıl kovabilir kafizen Allah? Bana düşen şey Hakk'ın kapısına başlarını koyup sabırla, sadakatla, ikdamla bekleyen bu arkadaşlarımın ismini bahsettiğim ve bahsetmediğim, edemeyeceğim arkadaşların ayaklarının altına bir kaldırım taşı gibi başımı koyup basın demektir. Esası bu. Tenkit edemem ben onları. Mizacıma uymuyor diye birini mahkum edemem ben. Senin mizacın bir ölçü değildir ki. Allah bana sormayacak. Bir gün birileri fakiri tefe koymuşlardı. Bir zaman. Sonra onlardan kopup gelen bir tane abi diyebileceğim, birisi bir büyük. Onlar hakkında bana bir şey söyleyince yanlış dedim abi bu. Yanlış konuşuyorsunuz. Öyle konuşamazsınız onların hakkında. Dedi ki onlar senin için böyle düşünmüyorlar ki. Ben dedim ölçü değilim ki. Allah mezara kul konduğu zaman melekleri gönderip şunları sorduracak. Men rabbuke ve men nebiyuke ve ma dinuke. Ve men Fethullah Hoca yok bu sorular arasında. Bildinizse kurtuldunuz, bilemedinizse kurtulamazsınız. Yok bu sorular içinde. Allah soruyor, Rabbin kim? Nebin kim? Dinin ne? İşte bu müştereklerde birleşmişsen başka şey sormazlar sana. Biz bu ölçülere sadakat ve vefa içinde sımsıkı bağlanma mecburiyetindeyiz. Şimdi demokratla geçineceksen, laikle geçineceksen, şayet başkalarıyla geçineceksen, dünya kadar insanla geçineceksen, Yakutistan'da şamanistlerle geçineceksin. Moldavya'da şamanistler, Hristiyanlarla geçineceksin. Buryat'ta şamanistlerle geçineceksin. Tuva'da şamanistlerle geçineceksin. Burada oraları fethetme adına seninle beraber müşterek aynı davayı paylaşan, aynı duygu ve düşünceyi paylaşan senin candan aziz kardeşlerinle geçinemeyeceksin. Bu da meselenin bir yanı. Müsaade ederseniz bir kere daha el insaf diyeceğim. El insaf. Müslümanlıkla izah edilmesi mümkün değil.
İnşallah bazı arkadaşlarım mizacen bana uymayabilir filan dedim, beni bağışlarlar yani. Çünkü hiç kimsenin mizacı kimseye uymaz. Ama biz mizaçlarımızın hakimi ve başkaları da mizaçlarının mahkumu değildir yani. Uymayabilir başka mesele. Allah yanında öyle makbuldur ki zahir, ya Resulallah benim halim şudur dedi. Yüzü çok güzel olmayan, hatta belki yüzüne bakmayacağınız bir insandı, bir sahabeydi. Fakat Allah Resulü onu çok severdi. O münasebetsiz gibi görünen dış yüzün içinde böyle engin bir münasebet manası mündemiçti. Ve Allah Resulü bir gün onu kucakladı, böyle sardı, arkadan geldi, gözlerini de tuttu. Az soluklarından Efendimiz'i tanıyınca da kendisini iyice ona dayadı. Yasladı. Allah Resulü bir arkadaşlığı vardı. Zahir bizim badiyemizdir buyururdu. Çiçeklerle gelirdi Allah Resulü'ne. Ve ben Allah Resulü şöyle latife yaptı. Kölem var, satıyorum, almak isteyen var mı dedi. Vallahi dedi ya Resulallah, kılığıma, kıyafetime, şeklime, şemailime bakılırsa ben beş para etmem dedi. Sen Allah indinde çok değer ifade edersin buyurdu. Zahir değil, bu arkadaşlarım içinde benim biraz evvel de namı celillerini gelecek nesillerde birer bayrak gibi dalgalandıracaklardır onları. Bu arkadaşlarım, onların içinde gerçekten Allah indinde öyle değerler üstü değerlere ulaşmış arkadaşlar vardır ki, benim nakıs, eksik mizaç kıstasımla onları tartmam, değerlendirmem, bana uymuyor diye ademe mahkum etmem çok korkunç bir zulüm olur. Gelin Allah aşkına bu zulmü irtikap etmeyelim. Herkesi kabullenelim. Herkesi sevelim. Sevelim, sevişelim bu dönemde. Allah'ın şu kadar lütuflarının bize şükrü olsun bu da. Evet, çok uzattım, baş ağrıttım da. Demek ki benim de yaralı vicdanımın bir derdiymiş, bir sıkıntısıymış. Biraz da kendi münharif mizaç adesemle herhalde işi biraz daha çarpık görüyorum herhalde. Olduğundan da kötü görüyorum ki herhalde. Sizi rencide edecek şekilde döşendim. Bağışlayın.